Her zamanki gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bugün ise MOUNT BALADE WARBAND'da kralın kızıyla evleneceğiz. Gizlice hep birlikte başlayalım. Dead Emrecan 45 kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri çok seviyorum. Şimdi kralın kızının yanına gidelim ve gizlice evlenelim. Şuraya gidelim bir hemen. Şöyle. Gittik. Hemen ziyaret etmelerine, evet. Yok, kız değildi lan, bununla da konuştum da.
Vay canına!
Evet. Başlıyoruz bakalım. Başlayacağız bakalım. Evet, evleniyoruz. Fon müzikle. Çok güzel. Kral düşman olsa bile iş işten geçti. Ben kızıyla evlendim. Artık mutlu mesut, mutlu mesut yaşayacağız. Evet leydim. Prensesim. Seni sonuna dek koruyacağım. Evet, evlendik. Şimdi kaleye gidelim. Biraz ziyafet verelim değil mi? Şöyle, şöyle, şöyle. Heh, tamam. Yeter ektik. Evet. Şimdi evet. Şimdi şuradan kralın kızıyla evlendim zaten. Nasıl olsa sıkıntı yok. Başka ne yapalım?
Burası resmen bir harika.
Şu benim bir kaleye gideyim ben bir. Artık kral gelse de hiçbir şey yapamaz yani. Tamam. Aman. Ben şu ne diyeyim? Hı? Güzel eşim gelmiş benim.
Ha benim güzel işim benim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da işte kaçırdım ben bunu. Şimdi bununla da evlendik. İşte bakalım neler yaşayacağız. İnşallah ayrılmayız. Sonuna denk mutlu yaşarız. Evet. Şimdi bakalım. Hana gidelim. Handa eleman var mı? Varmış. İşte biraz pazara gidelim. Erzak alalım. Yağ alalım. Alalım. Şu ekmekleri alalım. Evet. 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 Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şimdi başka bir şey var mı? Yok. Şimdi pek bir şey yok. Yok abi. Reddedeceğim. Şimdi satıyorum. Sonra geliyorsunuz benim mekanlara saldırıyorsunuz. Kaleye gideyim. Biraz erzak koyalım. Şimdi hanemizi yapalım. Cart çurt bakalım. Bakalım. Evet. Şunları bir koyalım. Şunları bir koyalım. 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 Çünkü evlendik ya artık, hani lordlar falan gelecek. Başka lordlar gelecek. Gerçi onlar da ekmek yesin abi. Yapacak bir şey yok yani. Bunlar da idare edecek benim elemanlar. Ne? Lan. Şşş. Bak karım sana emanet, seni yakarım ha. İyi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Düşünelim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir tane en azından sokak elemanlarını mı indirsem? Sokak elemanları mı indirsem acaba? Ya bence şöyle yaparım. Hiç olmadı. Şöyle.
Şimdi hiç olmadı şöyle yapacağız. Ya sıkıntı yok zaten. Bir kale gitse bile yine de o problem değil de. Diğer kalem yıkılmasın. Şimdi şu iki kalem sıkıntı yaşamasın da bir tane daha kalem vardı. O rahmetli olmuş. Allah'a emanet ol. Bakıyorum da. Yani dediğim gibi mefta olmuş. Şimdi buna saldıramazlar zaten. Bunun şöyle söyleyeyim, bunun elemanları bayağı iyi olduğu için bunu pek saldıramazlar yani. Bu kaleye dalamazlar diye düşünüyorum. Sıkıntılı olan kale bu kale olacak. Bu kaleye de sıkıntılı olan kale bu kale. Yani eğer bu kale yıkılırsa, eğer bu yıkılırsa bu kaleye saldıracaklar. Eşim de burada sıkıntılı olacak. O yüzden koruyacağım yani. Yapacak bir şey yok dostlar. Şimdi evet. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. dead emrecan 45 kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri çok seviyorum. Kalbimle.